Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugün Clash Royale oynayacağız. İsterseniz izleyin, istemezseniz izlemeyin. Şakta. Evet arkadaşlar, şimdi maçımıza girdik. Şöyle bir ejderle başlıyorum. Bir de koçbaşı atalım şuraya. Elektro ruh da olmaz olmaz. Mezar taşı. Çok iyi vurduk bu arada. Şuraya Goblin kulübesi atacağım. Şu devden dolayı direkt oraya şey yapsın. Evet. İskeletler bitti. Ejderleri hazırlayalım şöyle. Balon atmış. Ee, balon biraz sıkıntı bu arada. Balon bomba bırakacak. Bomba hasar verecek. Sıkıntı. Şöyle bir şey. Yan, yanlış yere gitti bu arada. Elim çarptı. Evet. Yarın sınav var ve ben burada Clash Royale oynamayı seviyorum kardeşim. Ya çalıştık yani sonuçta da yapamayacağız büyük ihtimalle ya. Korku, endişe. Yaparız amına koyayım, niye yapamayalım? Tarih mi zor? Biz tarih yazıyoruz. Şimdi sen ona baktın ya. Şuradan bu sana girsin. Heh. Sen mezar taşını al. Of. Mezar taşına tek attı lan, nasıl oldu ama? Aga aga aga, geliyor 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 geliyor. Çok kötü şu an. Onu atmayacaktı ya. Çaktırmadan bir koçbaşı oradan hasar verir mi? Verir bence. Mezar taşı da attık. Of, çok iyisin. Vur kanka. Al sana laptopu. Aldık aldık. <clears throat> Hmm. O sana vurursa ben de bunu atarım. Hemen hızlıca oynamamız lazım. Hızlı hızlı hızlı. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Allah kahretsin.
Lan ya. Vur. Abi. doksan bir ne ya? Kaybettiğim maçı sikeyim ya. Of. doksan bir can. Ya Clash Royale. Evet.